Hepinize günaydın. Bugün sabahçıyım, erken kalktım, evden çıkıyorum. Dükkanda bir takım işler var. Bundan kaynaklı biraz daha erken gidiyorum. Erken çıkacağım bugün. Kahvaltımı dükkanda yapıyorum. Dükkana getirdim. Şöyle bir görüntü bırakıyorum size. Sonrasında ilk öğünümü yiyorum. İşten çıktıktan sonra oturmaya gidiyorum arkadaşlarımla. Sonra eve geçiyorum. Aslında bir öğün daha yaptım. Bunun kalorisi biraz yüksekti. Tavuk tükettim ama kremalıydı. Sonrasında tavuğumu haşlayıp pilavımı yapıyorum. altı günlük tavuğumu doğrayıp dolaba yerleştiriyorum. Akşam son öğünümü yapmadım. Bir sade soda içiyorum. Sonrasında shake hazırlayıp shake içtim. Ee, kalori açığını ayarlamak için. Sonrasında pilavımı ve tavuğumu kaplara koyuyorum yarın için. Bunları tabii ki de baharatlamayı unutmuyorum. Pilavımı ve tavuğumu da baharatladıktan hemen sonra yine yarın antrenman günü erken yatmam lazım ve yatışa geçiyorum. Görüşürüz.